Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili izleyiciler, herhangi bir dini konuyu iyi anlayabilmemiz için o konuyla ilgili terimleri ve ıstılahları bozmadan, anlamlarını değiştirmeden orijinal şekliyle bilmemiz büyük önem arz ediyor. Bu terimler ve ıstılahlar Kur'an ve sünnetin kendi orijinal tabirlerinden dünyadaki bütün Müslümanların dillerine geçmiş, o dillerde de ortak olarak kullanılan terimler ve ıstılahlardır genellikle. Hacla ilgili terimlere ve ıstılahlara gelince bunlardan e, tavaftır, saydır, vakfedir, haccın yapılışıyla ilgili olarak bu terimler ve tabirler. Haccın eda edildiği yerlerle ilgili olarak metaf, mes'a, e, Arafat, Mina, Müzdelife ve diğer yerler. Aynı şekilde e, bu e, hac ile bağlantılı olarak yine e, geçen bir takım tabirleri ve ıstılahları e, bu sohbetimizde de e, paylaşmak istiyoruz. E, bu tabirlerin en önemlilerinden birisi vakfe e, tabiridir. Vakfe terimi e, dini bir e, terimdir. E, kelime anlamı itibariyle durmak, duruş anlamına gelmektedir vakfe kelimesi. Arafat'ta yapılan vakfeyi ve Müzdelife'de yapılan vakfeyi ifade eder. Öncelikle Arafat vakfesini birinci planda ifade eder. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde hac Arafat'tır buyurmuşlardır. Dolayısıyla Arafat vakfesi haccın en önemli rüknünü teşkil etmektedir. Değerli izleyiciler, vakfe bir duruş, bir, e, e, bir bakıma Allah-u Teala'nın huzurunda milyonlarca Müslümanın aynı anda hep birlikte Cenab-ı Hakk'a karşı yönelerek tazarru ve niyazda bulunması anlamına gelmektedir. Bir diğer taraftan da dünyanın çeşitli bölgelerinden gelen Müslümanların omuz omuza yan yana birliklerini ve kardeşliklerini pekiştirdikleri önemli bir manzara teşkil eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem veda haccında yüz yirmi bini aşkın sahabi ile e, vakfe yapmış ve onlara meşhur veda hutbesini irat buyurmuştur Arafat vakfesinde, Cebel-i Rahme'nin eteklerinde. Bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin veda hutbesinde, Arafat vakfesinde irat buyurduğu hutbede temel insan haklarını anlatan çok önemli mesajlar verilmiştir. Bir bakıma evrensel insan hakları beyannamesi olarak nitelendirilebilecek bu e, meşhur e, hutbede Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kıyamete kadar insanların can güvenliği, mal güvenliği, ırz ve namus güvenliği, İnsanların kanının, canının, malının ve e, akıl güvenliğinin e, ve özgürlüklerinin teminatı olan çok önemli e, ifadelere yer vermiştir. İşte Müslüman e, Arafat'ta vakfe yaparken bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vermiş olduğu bu mesajları da bu duruşuyla benimsediğini, bir ömür boyu bunların arkasında olduğunu da ifade etmiş olmaktadır. Vakfeyi geniş olarak e, e, anlatacağımız sohbetimizde Allah nasip ederse e, bu hususların sembolik anlamı üzerinde de durmaya çalışacağız. Vakfe netice itibariyle kelime e, anlamı bakımından durmak, duruş e, anlamına gelmektedir. Ama sembolik olarak pek çok an, anlamı var ve e, ayrıntılı olarak Arafat Vakfesi e, konusunda bu konu e, e, işlenmektedir. Değerli izleyiciler, e, Hanefi mezhebine göre namazların birleştirilerek kılınabildiği iki yer vardır. Bunlardan birisi Arafat, birisi de Müzdelife. E, bunların dışında Hanefi mezhebine göre namazlar birleştirilerek kılınmaz. Birleştirilebilen namazlar öğle namazı ile ikindi namazı, ikisi bir birleştirilebilir. Bir de akşam namazı ile yatsı namazı. Bu ikisi de bir olarak birleştirilebilir. Yani ikindi namazı ile akşam namazı birleştirilmez. Veya yatsı, yatsı namazı ile sabah namazı birleştirilmez. Sabah namazı ile öğle namazı birleştirilmez. Birleştirilerek kılınabilecek olan namazlar ikindi ile öğle, ya öğle ikindinin vaktine ertelenir veya ikindi öğlenin vaktine getirilir. Bir diğeri de akşamla yatsı, ya akşam yatsının vaktine götürülür ya da yatsı akşamın vaktine getirilir. Birincisine eğer e, bir sonraki namaz önceki namazın vaktine getirilmiş ise, söz gelimi ikindi namazı öğlenin vaktine getirilmiş ise buna cem-i takdim, öne alma birleştirmesi anlamında cem-i takdim deniyor. Eğer e, mesela akşam namazının yatsı namazının vaktine götürülmesi gibi e, bir namaz diğer namazın vaktine ertelenmişse buna da cem-i tehir deniyor. E, erteleme birleştirmesi anlamında. Ee, Hanefi mezhebine göre sadece haçta, Arafat'ta öğle namazı ile ikindi namazı öğle namazının vaktinde birleştirilerek kılınabilir. Ee, akşamla yatsı da e, akşam namazı yatsı namazının vaktine götürülerek Müzdelife'de birleştirilerek kılınabilir. Dolayısıyla iki tane e, terimimiz var burada, iki ıstılahımız. Birisi cem-i takdim. Haçta cem-i takdim deyince Arafat'ta e, öğle namazının hemen peşinden E, ikindi namazının da e, kılınması ve bunun akabinde vakfeye duruluyor zaten. Buna cem-i takdim deniliyor. Yani öğle namazı, ikindi namazını, e, öğle namazı ikindi namazı ile birleştirilerek kılınıyor. İkindi namazı öğle namazının vaktine getiriliyor. İlk önce öğle namazı kılınıyor, peşinden de ikindi namazı kılınmış oluyor. Buna cem-i takdim diyoruz tabir olarak. Cem-i takdim bu.
E, Cem-i tehir de Müzdelife'de uygulanıyor. E, akşam namazının vakti girince e, o zaman müminler hep Arafat'tan Müzdelife'ye intikal ile meşgul oldukları için e, akşam namazını kılma fırsatı bulamayabilirler. Bunun için e, akşam namazı vaktinde kılınmıyor, erteleniyor. Yatsının vaktinde ilk önce akşam namazı kılınıyor, peşinden de yatsı namazı kılınıyor. Buna da cem-i tehir deniyor. Hac'ta bu şekilde iki tane birleştirmeden söz ediliyor. Bunlardan birisi cem-i takdim, diğeri de cem-i tehir. Sevgili izleyiciler, Müzdelife'deki birleştirmede olsun, Arafat'taki birleştirmede olsun iki farz namazının arasında nafile namaz kılınmaz. Bunlar da konunun ayrıntıları açıklanırken orada izah edilecektir inşallah. Sevgili izleyiciler, rem-i cimar dediğimiz bir tabir var. Rem-i cimar, E, taş atmak demek. Taş atmak, e, şeytan taşlama için kullanılan bir tabirdir. Cemre tabiri taş yığını anlamına gelen, bir de atma anlamına gelen bir kelime. E, hac yaparken e, müminler bayramın birinci, ikinci, üçüncü günü şeytan taşlarlar. Birinci günü sadece büyük şeytana e, yedi taş atılır. Akabe cemresi deniyor büyük şeytana. E, Ona yedi taş atılır. E, İkinci gün küçük şeytandan başlamak üzere her birine küçük şeytana yedi taş, ortanca şeytana yedi taş, büyük şeytana da yedi taş olmak üzere yirmi bir taş atılır İkinci gün. Üçüncü gün de aynı şekilde yirmi bir taş, bu şekilde her birine yedişer olmak üzere yirmi bir taş atılır. Bunlar e, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı şeytanın Allah-u Teala'nın kendisine gösterdiği rüyanın gereğini yerine getirmekten alıkoymak üzere e, kalbine vesvese vermeye çalışması, vazgeçirmeye çalışması üzerine İbrahim Aleyhisselam'ın taş alarak şeytana atmasını sembolize eden e, uygulamalardır. Aslında müminin bütün kötülükleri e, protesto ettiğinin bir göstergesi olarak kullanılıyor. Remmi cimar demek ki e, şeytan taşlama için kullanılan bir e, tabirdir. Cemrelere taş atma, şeytana taş atma anlamında kullanılan bir e, ıstılah ve terim oluyor. Orijinal e, tabirler bunlar. Bir de değerli izleyiciler, halk e, ve taksir diye iki tane tabirimiz var. Bunlar başın tıraş edilmesi veya kökten saçların kesilmesiyle ilgili tabirlerdir. Halk, saçların dipten tıraş edilmesi, bir bakıma usturayla dipten kazıtılması anlamına gelen bir tabir, halk taksiri. Tıraş etmek anlamına geliyor. Bu tabir saçların dipten kesilmesini ifade ediyor. Erkekler için söz konusudur, kadınlar için söz konusu değildir. Halk tabiri.
E, hac yapan kişilerin bayramın birinci günü Akabe cemresine, büyük şeytana taş attıktan sonra e, tıraş olup e, ihramdan çıkmalarını ifade eden bir tabirdir halk. E, saçların dipten tıraş edilmesi anlamına geliyor. Taksir ise kısaltma demek. Saçların kısaltılmasını ifade ediyor. Hem erkekler hem kadınlar için söz konusu. Bu da aynı şekilde bayramın birinci günü e, Akabe cemresine taş attıktan sonra dipten tıraş eden dipten tıraş eder erkekler veya kısaltan da kısaltır. Kısaltma da Hanefi mezhebine göre en az başın dörtte birinin kısaltılmış olması gerekiyor. Şafii mezhebine göre az bir miktarda kısaltma olsa farz yerine gelmiş olur ama sünnete uygun olan ya e, baş, saçların dipten tıraş edilmesi veya başın tamamının kısaltılması, kısaltılması bu sünnete uygun olandır. E, kadınlar ise sadece taksir, kısaltma, e, kısaltmakla yetinirler. Saçlarının uçlarından e, bir e, parmak boğumu kadar kestikleri zaman bu farz e, yerine gelmiş olur. İhramdan çıkma, e, bu şekilde ihramdan çıkmış olurlar. Umre'de ise umre tavafını yaptıktan sonra umrenin sayını da yapınca e, ihramdan çıkma aşamasına gelinmiş olur. Ya halk saçları dipten tıraş edilerek veya taksir kısaltılarak ihramdan çıkılmış olur. İhramdan ancak saçlar dipten tıraş edilerek veya kısaltılarak çıkılabilir. Başka bir şekilde ihramdan çıkılmaz. İhramdan çıkmanın yegane yolu saçları tıraş etmek veya kısaltmaktır sevgili izleyiciler. Bu son derece önemli. Özellikle umre yapan veya hac yapan bazı kardeşlerimiz haccını ve umresini tamamladıktan sonra e, tıraş olmadan veya saçlarını kısaltmadan bir takım ihram yasaklarını işleyebilirler. Bundan dolayı da bir takım cezalar gerekebilir kendilerine. Bu konuma düşmemeleri için e, haccın e, e, Akabe cemresine taş attıktan sonra, umrede ise e, umrenin sayını yaptıktan sonra kesinlikle tıraş olup veya saçlarını kısaltıp ihramdan çıkmaları gerekiyor. Ondan önce e, ihram yasakları kalkmaz, devam eder. Bu son derece önemli. Bu hususları din görevlilerimize, hocalarımıza da sormak suretiyle veya kitaplarımızdan okumak suretiyle, Haccı Anlamak kitabı olsun, Hac İlmihali kitabı olsun, Hac Rehberi kitabı olsun, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın ve Türkiye Diyanet Vakfı tarafından yayınlanmış olan çok güzel kitaplar var. Bu kitaplardan e, öğrenmek suretiyle bunları e, uygulayabiliriz. Değerli izleyiciler, diğer bir e, tabirimiz udhiye tabiri. Udhiye, Kurban Bayramı'nda e, şartlarını taşıyan Müslümanların kestiği kurbana deniyor. Dünyanın herhangi bir yerinde, memleketimizde, herhangi bir şehrimizde, köyümüzde, kasabamızda Kurban Bayramı günü Müslümanların kestikleri kurbanlara udhiye deniyor. Bu hac kurbanından ayırmak için bu tabir kullanılır. Udhiye hadis-i şeriflerde böyle geçer.
Hac kurbanlarına ise hedi tabir ediliyor. Hedi, e, harem-i şerife hediye edilen, harem bölgesine hediye edilen kurbanlar anlamına gelmektedir. Bunu hediye kurbanını hac yapanlar keserler. Udhiye kurbanını ise bütün Müslümanlar, şartlarını taşıyan, kendilerine kurban kesmek vacip olan veya kendiliğinden vacip olmasa bile kesmek isteyen Müslümanların Kurban Bayramı günlerinde kestikleri kurbanlara udhiye deniyor. Hac kurbanlarına ise hediye tabir ediliyor. İkisinin arasındaki fark bu. Hediye kurbanı haçta haccı kıran ve haccı temettü yapanlara e, gerekir. Onların hac kurbanı e, kesmeleri gerekiyor. Haccın vaciplerindendir bu. Dolayısıyla kesilmesi gerekir, yerine getirilmesi gereken bir e, hac menasiki, e, menasikinden birisidir hediye kurbanın kesilmesi. İfrat haccı yapanların, yani umresiz hac yapanların, sadece hac yapanların, umre yapmadan aynı yılın e, hac mevsiminde umre yapmadan sadece e, hac yapanların e, hediye kurbanı kesmesi gerekmez. Kendiliklerinden kesebilirler isterlerse ama kesmeleri gerekmez. Fakat e, kıran hac yapan ve temettü hac yapanların hediye kurbanını e, kesmeleri gerekiyor değerli izleyiciler. Demek ki hediye kurbanı hac kurbanı anlamına geliyor. Haçta kestiğimiz kurbanlar. Udhiye ise e, dünyanın her e, her tarafındaki Müslümanların kurban bayramı günlerinde kestikleri kurbanlara deniyor. İki tabirin arasındaki, iki ıstılahın arasındaki fark bu. E, kesilen kurbanların içerisinde bir bedene tabiri var, hac kurbanlarının, bir de dem tabiri var. Bedene büyükbaş hayvanlar için kullanılan bir tabir. Deve ve sığırı ifade eder. Eğer de, deve ve sığırı kurban olarak kes, kesilmişse bunlara bedene deniyor. Ee, küçükbaş hayvanlar kesilmişse, koyun, keçi cinsinden olan hayvanlar, bunlara da dem tabir ediliyor. Ee, terim olarak, ıstılah olarak bedene büyükbaş hayvanları e, ifade eder. Dem ise küçükbaş hayvanları ifade eder. Haçta e, bir takım yasaklara uymamak, ihram yasakları işlemek veya haccın yerine getirilmesi gereken bazı menasikini zamanında yapmamak, yerine getirmemek gibi hususlardan dolayı bazen dem gerekir falan şeklinde kitaplarımızda geçer veya bedene gerekir diye. Bunların anlamı bedene gerekir dediği zaman ne demek o? Deve veya e, sığır cinsinden büyükbaş hayvan kurban edilmesini ifade ediliyor. Hac kurbanı keserken de e, e, yedi kişi bir araya gelerek, küçükbaş hayvan kesmek istemeyenler yedi kişi bir araya gelerek bir deveyi hac kurbanı niyetiyle kesebilirler. Dem ise küçükbaş hayvanı ifade ediyor. Bir de bizim e, Arapçada cinayet olarak ifade edilen bir tabir var. Türkçe'de tabii cinayet çok farklı bir anlamda kullanılıyor. E, Allah korusun adam öldürme ve benzeri tabirlerde kullanılan bir e, ifade cinayet Türkçe'de. Arapçada hac konusunda cinayet tabiri kullanıldığı zaman İhram yasaklarından birisinin ihlal edilmesinden dolayı kendisine herhangi bir ceza gerekmesi e, anlamına geliyor. E, cinayet tabiri e, demek ki hac ile ilgili olarak kullanıldığı zaman ihram yasaklarından birisinin işlenmesi veya efendim e, hacda yerine getirilmesi gereken hususlardan birinde eksiklik meydana getirilmesi gibi hususlar hakkında kullanılan bir tabirdir. E, bir yasağın işlenmesi veya yerine getirilmesi gereken bir vacibin yerine getirilmemesi gibi hususları ifade ediyor. Bundan dolayı e, cinayetten dolayı da bir kefaret gerekiyor. Kefaret demek, hacda işlenen bu kusurun ve eksikliğin giderilmesi için ödenmesi gereken cezayı ifade eden bir tabirdir. Bir sadaka vermekten tutun da bir deve kurban etmeye kadar gider. Kefaret tabiri de hacda böyle ifade ediliyor. Haccın dışındaki kullanımlarda kefaret, işte oruç kefareti vardır, bu katil kefareti vardır. Onlar ayrı. Bu hactaki kefaret deyince hacda e, ihram yasaklarından birinin işlenmesi veya e, yerine getirilmesi gereken vazifelerden birinin yerine getirilmemesinden kaynaklanan bir cinayet tabir edilen bir eksiklik ve kusurun giderilmesi için ödenmesi gereken, onu telafi etmek için ödenmesi gereken e, cezayı ifade e, ediyor kefaret e, tabiri. Bir de bedel e, tabiri var. Değerli izleyiciler, bedel ise kendisi bizzat hac yapamayacak durumda olan e, kişilerin e, kendisine hac farz olmuş da mesela zamanında haccını yapamamış, e, sağlığı yerindeyken, şartlarını taşırken hac yapmak farz olmuş ama e, bunu e, yerine getirememiş olan bir kimsenin yerine birisini göndermesi, vekil olarak göndermesini ifade eden bir tabirdir. Yerine giden kişiye bedel deniyor. Falan adına bedel gitti dediğimiz zaman hacca, o kişi adına gidip haccı yapan, yapan, onun adına ihrama giren, onun adına tavaf yapan, onun adına say yapan, onun adına vakfe yapan, haccın bütün fiillerini onun adına bir bakıma kendisi gidemediği için yerine birini gönderiyor. Ona yaptırıyor, yaptıracağı işlemleri haccını ona yaptırmış oluyor. Buna bedel tabir ediliyor. Bedel göndermek demek, hacca birisini vekil göndermek anlamında e, kullanılan bir terim ve ıstılahtır. E, hac tabirlerinden bedel tabiri. Değerli izleyiciler, İhsar tabiri var bir de terim, ıstılah, ihsar. E, hac veya umre yapmak için ihrama girmiş fakat bir engelden dolayı hacca gidememiş, umreye gidememiş. İhrama girdikten sonra niyetlenmiş, ihrama girmiş fakat bir düşman tehlikesi, bir savaş çıkmış mesela gidememiş veya bir mani olmuş, yurt dışına çıkmaya yasağı varmış, çıkamamış ihrama girdikten sonra veya hapse atılmış, gidememiş. Bu kişiye, bu kişiye muhsar tabir ediliyor. Bu uygula, bu konuma da ihsar tabir ediliyor. İhsar demek Demek ki umreye girdikten sonra, ihrama girdikten sonra, hac veya umre için ihrama girdikten sonra umreyi yapamaması veya haccı yapamaması durumunda kişinin bundan engellenmiş olmasından kaynaklanan bir mazeret sebebiyle haccını ve umresini yapamasından kaynaklanan bir mazereti ifade ediyor ihsar. Bu kişiye de muhsar tabir edilir. Muhsar denir. İhsarlı olan bir Müslümanın kurban keserek ihramdan çıkması gerekiyor. Daha sonra da yapamadığı haccını veya umresini kaza etmesi gerekiyor imkan bulunca. Bununla ilgili de hükümler ilgili e, konu işlenirken o başlık altında e, işlenecektir. Fevat tabiri var bir de e, değerli e, izleyiciler. Fevat daha ziyade hac ile ilgili olarak kullanılan bir tabirdir haçta. Arafat vakfesine yetişememeyi ifade eder. Fevat, e, Arafat vakfesine yetişemeyen kişi e, o sene haccı kaçırmış olur. Buna fevat tabir ediliyor. E, geçmişte tabii karayoluyla uzun e, aylar boyunca yolculuk yapan insanlar, e, yollarda e, efendime söyleyeyim haramilerin veya yol kesicilerin, kutav tarikin falan e, tecavüzlerine falan maruz kalıyorlardı. Kimisi e, yetişemiyordu Arafat vakfesine böyle bir yola çıkmış olmasına rağmen. Günümüzde de herhangi bir mazeretle mesela Arafat vakfesine yetişemezse kişi haccı kaçırmış olur o sene. Eğer e, niyet etmiş, ihrama girmişse daha sonra onu kaza etmesi gerekiyor. Niyet etmemiş, ihrama girmemişse, mikat sınırını daha geçmemişse herhangi bir şey yapması gerekmiyor ama niyet etmiş ve ihrama girmişse önümüzdeki önün, e, gelecek yıllarda o haccını e, yeniden e, eda etmesi gerekiyor. Demek ki fevat tabiri de Arafat vakfesine yetişememek. Arafat vakfesine yetişen ondan sonrasını daha sonra yapabilir. Ama Arafat vakfesini kaçırdığı zaman haccı kaçırmış olur. Arafat'ta e, süresi içerisinde bir an bile bulunabilir ise, bir an bile bulunabilir ise yetişmiş sayılır hacca ama e, süresi içerisinde Arafat'ta bulunamazsa o takdirde maalesef haccını e, kaçırmış olur. E, değerli kardeşlerim, bir de tatavvu tabiri var. Tatavvu tabirini de e, ifade edivereyim. Tatavvu da nafile olarak yapılan e, haccı e, ifade ediyor. Farz haccını yaptıktan sonra ikinci, üçüncü defa, gerçi günümüzde pek fırsat olmuyor artık böyle. Hac yapan kişilerin yaptıkları bu haçlara da nafile, e, tatavvu haç denince nafile haç tabir ediyoruz. Sevgili izleyiciler, e, haccın eda edilmesiyle ilgili e, bazı terimleri, ıstılahları ve tabirleri bu sohbetimizde sizinle paylaşmaya çalıştık. Cenab-ı Hakk'ın bunları bilerek, anlayarak, kavrayarak ve anlamlarına delalet ederek e, e, eda etmeyi e, E, nasip eylesin inşallah Teala. Hepinizi e, hürmet ve muhabbetle selamlarken e, harem ikliminin e, atmosferini dünyanın her bölgesinde müminlerin yaşaması niyazıyla değerli izleyiciler.